Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a güncelleme geldi. Evet. Yanlış duymadınız. Brawl Stars'a dün güncelleme geldi. Ve ben bunun videosunu bugün çekiyorum. Ne kadar saçma bir insanım ben ya. Neyse, devam edelim. Evet. Yenilikleri görüyorsunuz. Brawl Pass gelmiş. Hemen şuradaki arkadaşlarımızı engelleyelim. Şuradaki Brawl Pass gelmiş. Burada bu büyük kutuyu mesela bir açalım sizin şansınıza. Çıkmadı. Tamam abi, güzel. Nice. Burada mega kutumuz var sonra. Brawl Pass almalısın diyor. Hmm, etkinleştir. Ha, burada da görevler var bakın. Şimdi ben ilk defa Brawl Stars'a girdim. Bugün maç yapmayacağız. Bugün sizlerle beraber oyun oynayacağız. Ama ne yapacağım ben bilemedim. Şimdi arkadaşlarımız bize istek atmış. Bu eğer arkadaşlar siz de Brawl Stars oynuyorsanız bana istek atabilirsiniz. Burayı kabul edelim. Kayracı'yı da kabul edelim. Bu arada arkadaşlar kanalımız otuz dokuz abone oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, muhtemelen bu videonun başına e, koyamayabilirim intromuzu. Ama intromuz varsa tabii ki de deneyeceğim. Ee, belki bu videoyu bugün günlerden Perşembe, ben bu videoyu belki Cuma bile atabilirim. Çünkü çok gelişiyor. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Arkadaşlarımız e, söyleyecek, söyledi bize al diye. Hemen şunlarımızı, Brawl Pass'larımızı toplayalım. Güzel. Evet, gördüğünüz gibi burada arkadaşlarımız mevcut. Şimdi arkadaşlar e, baktığımızda çok aslında çok bir yenilenme var mı sizce? Bence yok. Bence e, ooo Bull, Barbar Kral Bull. Evet, Barbal, Barbar. Aynen Barbar. Vay be. Ücretsizmiş, hemen de bunu alalım. Arkadaşlar eğer e, bu ne? Şu ne abi? Bu ne? Bakalım. He, he, burada görevlerimiz var. Tamam. Hı hı. Tamam, sekiz bitle oyna. Evet arkadaşlar, siz de benimle oynamak istiyorsanız klanımıza gelebilirsiniz. Bakın klanımız Senseo. Direkt buradan gelip bizimle oynayabilirsiniz. Oo. Hem hem duruşu hem de şekli değişmiş. Güzel. Şimdi arkadaşlar devam edeceğim. Ee, bu videoda inceleme yapıyorum. Yapacağım. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz iki Brawl Stars videosunda facecam açmıyorsun. Neden facecam açmıyorum arkadaşlar? Hemen onu da söyleyeyim. Çünkü yorumlara bana kapalı diyor. Yaşım küçük olduğundan dolayı. Ama olsun. Ee, böyle yaptığımda şey yapıyor. Arkadaşlar P U B G videosu bekliyorsanız e, yapmaya çalışıyorum. Benim tabletime P U B G sığmıyor ama belki Bluetooth'la yapmaya çalışacağım size.
Ee, hemen ben bu kulüpten çıkıyorum. Ve arkadaşlar kulüp oluşturuyorum. Hemen kulübümüze gelebilirsiniz. Oynayanlar hemen şöyle Barkın Barkin B R K ailesi açıklamada yazıyoruz. Yalnız arkadaşlar dünkü videomuz bayağı bir patlama yapmış. Gereken kupamız arkadaşlar bin şu anlık şeye göre. Evet, oluşturdum. İsteyenler bu kulübe gelebilir. Birlikte Brawl Stars oynarız. Yalnız ilgimi çeken çok şey var. Bakın burada bir tane savaşçımız var. Gale. Gal mı Gale mi her neyse. Öyle okunuyor. Sezonun bitmesine elli iki gün falan var. Ücretsiz de giremiyoruz. Bu arada sesler geliyor. Özür dilerim arkadaşlar. Bugün Denizli otuz dört otuz derece falan ve yanıyorum. Etkinleştirdi bunu. Oha. Abi etkinleştirme daha iyi. Şimdi ben bu arada anlamadım. Evet. Elmas yetersiz mi? He, buradan. Tamam, bu kademe bir, bu kademe iki, tamam bu kademe üç. Şimdi ben oyuna girmeyeceğim dedim ama bir girmek istiyorum. Neden? Bunları, bulu falan çok merak ettim. Nasıl olmuş diye. Hı, burada abi. Bu. Aynen. Bununla ben bir oynayacağım abi baba. Şimdi yalnız bir şey söyleyeyim. Duruş çok sağlam. Ee, eğer bana şu jetonlardan verirse onunla şey yaparız. Bu arada yeni bir tane harita gelmiş. Sıcak bölgede, bilmiyorum yeni mi. Ama yeni diye biliyorum. Burada arkadaşlarım savaşıyor. Biz de direkt maçımıza girelim. Ee, bir dakika şöyle sesimizi de açalım. Tamam. Geçen iki videoda Brawl Stars videosunda arkadaşlar sesim kötü geliyor. Ee, acaba elimi mikrofona değdirdiğinden değdirdin. Of, konuşma bozukluğu var galiba bende. Değdirdiğimden dolayı mı acaba? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Evet, koştur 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 koştur. Arkadaşlar bu arada e, dünkü videomuz izlenmeden dolayı size çok teşekkür ederim ve like'ından dolayı. E, arkadaşlarınızla lütfen paylaşın. Kanalımıza gelsinler. E, ama dediğim gibi bu kanal çok güzel bir kanal olacak, onu söyleyelim.
Şimdi ben akıllıcı bir taktik yapsam mı yapmasam. Tamam. Yalnız onu nasıl vuramadı lan? Gel lan. Hadi oğlum. Aman aman tanrım, o beni öldürecek. Aha, Leon onu öldürdü. Basma. Şöyle can doldur, can doldur, can doldur. Surprise kardeşim. Neyse öldüm. Şimdi diyeceksiniz ki bana sen Leon'u öldürebilir misin? Evet, haklısınız, öldüremem. Leon'u asla öldüremem. Aa, bakın. Çok güzel olmuş. Bak buraları beğendim. Evet, beğendim ya. Şimdi arkadaşlar birçok videoda bana soruyorsunuz. Ee, hep böyle videolar gelecek mi? Arkadaşlar siz ne isterseniz ben size onu atmaya çalışacağım. Ama P U B G atamayabilirim. Neden atamayabilirim? Ee, nasıl yapacağımı tahmin edemiyorum. Yani öyle derken ee, şöyle. Muhtemelen arkadaşlar ben bunları ayrı ayrı yapacağım. Ee, mesela yarınki, yarın bir tane video gelecek. Ve yarınki videoda ne olacak biliyor musunuz? Yarın da Pam'i deneyeceğiz. Ama güzel. Ben beğendim. Tot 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 tot. Alamadık. Şöyle canımızı dolduralım. Fullleyelim. Abi ben kaşınmaya gidiyorum, onu söyleyeyim. Yalnız bunun mesafesi uzatılmış mı? Bana göre bir tık uzatılmış. Heh, arkadaş oluruz. Gel gel gel. Ben sana arkadaş olurum, gel. Yalnız bu arada kişi sayısı hiç azalmadı ya. Heh. Bam. Aa, yanlış yere gittim. Hayır. Aman aman tanrım, aman tanrım hocam. Koştur. Hayır. Adam üç duvara beni mi sıkıştırdı? Neyse, artı iki aldık. Evet, buradan da yirmi tane şeyimizi aldık. Ve kaç olduk? seksen iki. Evet, ikinci yere geçtik. Bu savaş kutusunu alıyoruz. Bence güzel olmuş, bakın. Brawl Stars yani helal olsun. Bu arada bazı arkadaşlarımız diyor ki Brawl Stars ya da diğer oyunlar sana şey mi? Söyle onun adını. Video şeyi mi? Ah, konsepti mi? Hayır arkadaşlar. Bize önermiyor. Biz de şey yapmıyoruz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu video böyle bir video oldu. Kısa bir video oldu biliyorum. Ama size böyle biraz göstermek istedim. Güncellemede gelenler. Ya başka bir güncelleme var mı tam olarak bilmiyorum. Bunun duruşu, Pam'in duruşu falan değişmiş. Ee, Aa bir dakika. Şey alıyoruz da yüz beş oluyor. Muhtemelen arkadaşlar öbürkü videoda da şu ıı, altından şey yapacağım. Ee, öbürkü videoda ıı, yani muhtemelen bu videonun yüklemesi Perşembe, ay, Cuma, ıı, Cuma günü muhtemelen bu video yayınlanır ya da bugün yayınlanır ve <coughs> ama bir de ben bu karakterimizi bir de denemek istiyorum. Merak ettim. Koştur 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 koştur. Evet, şuradan birkaç düşmanımızı öldüreceğim. Ultisine bakalım. Oo. Evet arkadaşlar, bunda da böyle şey yaptık. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Bay bay. Ama gerçekten seviliyorsunuz he. Hadi görüşürüz.